Hal değişiminin gözlenmediği yandaki deney dikkate alındığında sorulan hangilerine cevap verilemez? İki beherglasa yetmiş beş mililitre su eklenmiş. yetmiş beş buna, yetmiş beş buna. Sonra biri on dakika ısıtılmış. Termometre ile ölçümler not edilmiş. Üçüncü beherglasta bunlar tekrar birleştirilmiş. Yani tekrar buraya karıştırılmış. Yani burada ısıttığımızın sıcaklığı daha fazla olacak. Diğeri normal bekleyecek. Yani burada sıcaklıkları farklı olan iki tane sıvıyı karıştırmış olacağız. Hangi sorulara cevap verilemez? Alınan ve verilen ısı miktarları. Isı miktarını buna göre hesaplayamayız. Bunun için kalorimetre kabına ihtiyacımız var. O yüzden birinci soruya cevap veremeyiz. Karışımın son sıcaklığını bulabiliriz. Çünkü burada sıcaklıkları ölçtük. Ve sıcaklıkların ikisini karıştırdığımız zaman son sıcaklıkları ikisinin ortalaması olacak. O yüzden sıcaklığı bulabiliriz. Karıştırılan sulardan hangisi diğerine ısı al, hangisi diğerinden ısı almıştır? Tabii ki burada sıcak olan daha sıcak olan ısı verecek, daha soğuk olan da ısı alacak. Bunu da bulabiliriz. O yüzden hangisine cevap verilemez? Yalnız bir A şıkkı. Buna göre dört maddenin sıcaklıkları ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi söylenemez? Burada P, R, S, T maddeleri birbirlerine temas ettiğinde aralarındaki ısı akış yönü şekildeki gibi olmaktadır. P ile R temas ettiği zaman P'den R'ye. Yani ben buradan şunu anlıyorum. R maddesi daha soğuk, P maddesi daha sıcak madde. Bu değerleri tamamen kendim veriyorum. O zaman burada e, T maddesinin en az otuz beş olması gerekir. Sonra P maddesinin otuz beş olduğunu bulmuştuk. E, S maddesinin en az kırk olması gerekir. Bu şekilde yaptığımız zaman doğru sonuç buluruz. Değer vererek yaptığımız zaman işimiz daha kolaylaşır. P'den R'ye, S'den T'ye, S'den R'ye ve T'den P'ye şeklinde yaptığımız zaman daha rahat yorumlarız. T maddesi ile R maddesi temas ettiğinde T maddesine otuz beş demiştik değerine, R maddesine de yirmi beş demiştik. R maddesinin sıcaklığı artar. R daha soğuk olduğu için sıcaklığı artacaktır. O yüzden A şıkkı doğrudur. S maddesine kırk demiştik. P maddesine otuz demiştik. Temas ettiğinde ısının akış yönü P'den S'ye demiş. P'den S'ye değil çünkü burada e, P daha soğuk, S'den P'ye doğru olacak. O yüzden B şıkkı yanlış oluyor. P ve T maddeleri temas ettirilip ısıl denge sağlandığında maddenin son sıcaklıkları eşit olur. Evet, denge sıcaklığına oluştuklarının son sıcaklıklarımız eşit olacak. C şıkkı da doğru oluyor. S ve R maddeleri temas ettirmeden önce R maddesinin sıcaklığı S maddesinin sıcaklığından azdır. S maddesi kırk, R maddesi yirmi beş. Temas ettirmeden önce R'nin sıcaklığı gördüğünüz gibi yirmi beş daha az. O yüzden D şıkkı da doğru. Yanlış olan cevabımız B. Yukarıdaki grafikler incelendiğinde maddelerin gruplandırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Isı alan ve ısı veren şeklinde gruplamamızı istiyor. Isı veren ve ısı alan şeklinde. Burada K daha sıcak, L daha soğuk. K ısı veren olacak, L de ısı alan olacak. Burada yine baktığımız zaman M daha sıcak. İlk başlangıç sıcağı yüz, N'ninki yirmi. O yüzden N ısı alan olacak burada. M ise ısı veren olacak.
Sıcaklık P'de kırk, R'de on. O yüzden P e, burada ısı veren olacak. Sıcaklığı daha fazla. R'de daha soğuk olduğu için ısı alan olacak. K, M, P, L, N, R. Baktığımız zaman ısı veren ve ısı alan şeklinde eşleştirdiğimiz zaman cevabımız C şıkkıdır. Buna göre yukarıdaki deney ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Su M, N kabında var. Eşit kütleli sular. M ve N kabı bir süre bekledikten sonra kapların içindeki sıvıların sıcaklıkları ölçülüyor ve otuz beş denge sıcaklığına ulaşmışlar. Isı aktarımı N kabından M kabına. Burada M kabından N kabına. Çünkü M'deki elli derece, N'deki yirmi derece. O yüzden A yanlıştır. M kabındaki suyun sıcaklık değişimi N kabındaki suyun sıcaklık değişiminden fazladır. Burada baktığımız zaman on beş derece azalmış, on beş derece artmış. Yani elliden otuz beşe inmiş, on beş derecelik bir fark var. yirmiden otuz beşe çıkmış, yine on beş derecelik bir fark var. O yüzden B de yanlıştır. N kabındaki sıcaklık değişimi otuz beş derece değil on beş derece olacak. M kabındaki sıcaklık değişimi on beş derecedir. M kabındaki suyumuz elli dereceden otuz beş dereceye düşmüş. O yüzden on beş derecelik bir sıcaklık değişimi gerçekleşmiş. Cevabımız D şıkkıdır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Sıcaklıkları on ile yüz arasında K ve L bilyeleri otuz ve doksan derece olan M ve N sıvıları kullanarak aşağıdaki deney yapılıyor. K demir bilyesi M sıvısına atıldığında ısı aldığı, L demir bilyesi N sıvısına atıldığında ise ısı verdiği gözlemleniyor. Buna göre hangisi doğrudur? K demir bilyesi M sıvısına atıldığında ısı alıyormuş. Yani burada otuz derece. K demir bilyesi ısı aldığına göre sıcaklığın daha düşük olması gerekir. Örneğin yirmi derece olsun. L demir bilyesi N sıvısına atıldığında ısı veriyormuş. O zaman doksan derece. L demir bilyesi ısı vermesi için örneğin yüz derece olsun. Çünkü burada on ile yüz derece arasında olan K ve L demir bilyesi şeklinde bize bilgi vermiş. Buna göre M sıvısına atan K demir bilyesinin ilk sıcaklığı M sıvısından düşüktür. Evet, K demir bilyesinin sıcaklığının daha düşük olduğunu görüyoruz. Bir doğru. L demir bilyesi N sıvısına atıldığında ısının akış yönü demir daha sıcak olduğu için L'den N'ye doğru olacak. O yüzden ikinci de doğru. M sıvısının son sıcaklığı. Bu yirmi ile otuz derece arasında olacak. Bu da yüz ile doksan derece arasında olacak. O yüzden M sıvısının son sıcaklığı daha düşük olacak. Üçüncü bilgimiz de doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç, D şıkkı. Buna göre buz ve demir parçası arasında gerçekleşen olay ile ilgili aşağıdaki yorumlarda hangisi doğrudur? Burada sıfır derecedeki buzun üzerine yüz kırk derecedeki demir atılmış. Buz ve demir parçasındaki e, şey, değişimler grafikte verilmiş. Yani buz erimiş, yetmiş dereceye kadar gelmiş, su olmuş ve yetmiş derece sıcaklık artık sabit kalmış. Yani burada yetmiş derecede bir su elde edilmiş. Demirin sıcaklığı da yüz kırktan yetmişe düşmüş. Yani yetmiş derecede demir bulunuyor. Ve burada demirin sıcaklığı yetmişte sabit kalmış.
Buna göre hangisi doğrudur? Buz erirken demir parçası da erimiştir. Her ikisinin sıcaklığı da artmıştır diyor. Burada e, demir parçası erimiyor. Çünkü demirin erime sıcaklığı e, yetmiş derece değil. O yüzden A şıkkı yanlış. Buz erimiş, su olmuştur. Buzun sıcaklığı sıfırdan yetmiş, buzun sıcaklığı sıfırdan yetmiş derece yükselirken demir parçasının sıcaklığında değişim olmamıştır diyor. Demirin sıcaklığı yüz kırktan yetmişe düşmüş. O yüzden bu da yanlış oluyor. Buz ve demir parçası arasında ısı alışverişi olmuş. Buzun sıcaklığı bir süre sabit kalmış. Evet, erirken sıcaklığı sabit kalmış sıfırdan. Sonra sıfırdan yetmişe çıkmış. Demir parçasının sıcaklığı yüz kırktan yetmişe, yetmiş dereceye kadar inmiştir. Evet, demir de buradan yüz kırktan yetmişe kadar inmiş. O yüzden C şıkkında verilen olay doğru bir şekilde anlatılmış. Buz hal değiştirmiştir. Katı halden sıvı hale geçmiştir. Demir parçası hal değiştirmiştir diyor. Burada demir hal değiştirmiş çünkü demir e, erimesi veya demirin başka bir hale dönüşmesi verilmemiş. O yüzden e, sıvı halden katı hale geç, demir parçası hal değiştirmiş, sıvı halden katı hale geçmiştir diyor. Sıvı halden katı hale geçmesi demek erime. Burada demirin erimesi gerçekleşmiyor. O yüzden D şıkkı da yanlış oluyor. Cevabımız doğru olan C şık, D şıkkı da yanlış oluyor. Cevabımız C şıkkıdır. Buna göre numaralandırılarak verilen ifadeler için aşağıdaki hangisi söylenebilir? Alüminyum kaptaki su cam kaptaki suya ısı verir. Burada alüminyum kaptaki su yirmi derece, buradaki doksan derece. yirmiden doksan ısı akışı olmaz. Çünkü soğuktan sıcağa değil sıcaktan soğuğa olur. O yüzden bir yanlıştır. Alüminyum kaptaki suyun sıcaklığı bir süre sonra artmaya başlar. Alüminyum kaptaki yirmi derece cam kaptakinden ısı alacak ve sıcaklık artmaya başlayacak. Doğru. Cam kaptaki sudan alüminyum kaptaki suya doğru ısı akışı olur. Cam kaptaki su daha sıcak olduğu için alüminyum kaptaki suya doğru ısı akışı olacak. Yani şu şekilde. O yüzden üç de doğrudur. dörtte cam kap ile alüminyum kaptaki su arasında ısı alışverişi olmaz. Burada yirmi derece ve doksan derece sıcaklıklar farklı olduğu için arada ısı alışverişi gerçekleşecek. Olmaz dediği için yanlış oluyor. bir ve dört yanlıştır. iki ve üç doğrudur. O yüzden cevabımız A şıkkı. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? F bilyesi M kabına bırakıldığında F bilyesi seksen derece, M kabına bırakıldığı zaman kırk derece, seksen dereceden kırk derece ısı geçer ve bilyenin sıcaklığı azalır. O yüzden A doğrudur. E bilyesi L kabına bırakıldığında E bilyesi kırk derece, kaptan ısı alacak. Bırakıldığında suyun sıcaklığı azalır. Doğru. Çünkü doksan dereceden kırk derece ısı geçişi var. O yüzden suyun sıcaklığı azalacaktır. B de doğru. N bilyesi K kabına bırakıldığında yetmiş beş derece ve yirmi beş derece bilye ısısını suya verecek. Suyun sıcaklığı artacak. O yüzden C de doğrudur. E bilyesi M kabına bırakıldığında E bilyesi kırk derece, M kabına bırakıldığında o da kırk derece. Arada ısı alışverişi gerçekleşmeyecek. kırka kırk olduğu için ısı ve sıcaklıklar aynı olmakta arasında ısı alışverişi gerçekleşmiyor. Sıcaklığı artar demiş. Bilyenin sıcaklığı artmayacak. O yüzden cevabımız yanlış olan D şıkkıdır.